Engellenmesini de ceza kapsamına alıyoruz. Dini ibadet ve ayinlerin bireysel olarak da yapılmasının engellenmesini aynı şekilde bu kapsama alıyoruz. Cebir veya tehdit kullanarak ya da hukuka aykırı başka bir davranışla bir kimsenin inanç, düşünce veya kanaatlerinden kaynaklanan yaşam tarzına ilişkin tercihlerine müdahale edenlere ya da bunları değiştirmeye zorlayanlara bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası getiriyoruz. Yapacağımız bir başka düzenlemeyle Türk Ceza Kanunu'nda belirli harflerin kullanılmasından dolayı var olan cezai müeyyideyi kaldırıyoruz. Böylece fiilen de uygulama alanı kalmayan ihlalleri ceza kanunumuzdan çıkarıyor, bir nevi klavyelere özgürlük getiriyoruz. Değerli katılımcılar, aziz milletim, reform paketimiz kapsamında iki bin dokuz yüz, e, iki bin dokuz yüz on bir sayılı toplantı ve gösteri yürüyüşleri hakkındaki kanunda önemli değişiklikler yapıyoruz. Bu kapsamda öncelikle toplantı yer ve güzergahının belirlenmesinde katılımcılığı sağlıyoruz. Mülki amir ilgili sivil toplum örgütlerinin görüşlerini almak suretiyle nihai kararını verecek. Toplantı ve gösteri yürüyüşlerinin sürelerini de bu arada uzatıyoruz. Açık yerlerde güneşin batışından bir saat önceye kadar sürebilen toplantılar, mevcut durumu söylüyorum, güneş batmadan dağılacak şekilde kapalı yerlerde saat yirmi üçe kadar süren toplantılarda saat yirmi dörde kadar yapılabilecek. Toplantı ve gösteri yürüyüşlerinde hükümet komiseri uygulamasına son veriyoruz.